Şu an ne oluyor bilmiyorum ama normalde iki üç hafta sonra duyurulması gereken altı nokta üç güncellemesinin canlı yayınını, yani Luna dört güncellemesinin canlı yayınını bugün duyurdular. Niye yaptılar bilmiyorum. Bir de üzerine canlı yayının yapılma tarihini, yani saatini de değiştirmişler. Normalde her zaman öğlen üçte yapılırdı. Bu sefer sabahın sekizinde, evet arkadaşlar iki Ocak sabah sekizde altı nokta üç güncellemesinin canlı yayını olacak. iki Ocak'a ne olur ne biter bilemiyorum ama muhtemelen canlı canlı bu kanalda izliyor olacağız. Eğer benimle izlemek isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Niye bu kadar erken duyurular hiçbir fikrim yok. Sanki bundan önce bir kere daha böyle bir şey yapmışlardı. Bu sefer de yorumlarda şey yazmış insanlar, işte The Game Awards'ta bir şey mi gösterecekler acaba vesaire diye. Bilmiyorsanız yakında The Game Awards etkinliği var ve bu etkinlikte Genshin'de oluyor. Genelde Genshin'le alakalı bir fragman vesaire paylaşıyorlar ve insanlar acaba bu etkinlikte önümüzdeki güncellemeyle alakalı küçük bir fragman vesaire mi gösterecekler falan diye düşünmüş. Ya olabilir tabii, bakacağız artık ona. Sonuç olarak iki Ocak'ta güncelleme canlı yayın yapılacak. Bunun dışında arkadaşlar önümüzdeki güncelleme gelecek olan karakterler de belli oldu. Zaten leakleri falan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Yani normalde her ne kadar çok çok yasak olsa ve MiHoYo dava açacak kadar ileri gidiyor olsa da uzun süredir umursamıyor leakleri. O yüzden e, her yerde görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Illuga, Zibai ve Columbina gelecek önümüzdeki güncelleme. Zibai ve Illuga'nın şu an resmi olarak fotoğrafı paylaşılmadı, o yüzden koymayacağım ama Columbina'nın fotoğrafını zaten paylaştılar. O da bu şekilde görünüyor. Columbina zaten biliyorsunuz su elementini kullanıyor. Nod-Krai'nin Archon'u diyebileceğimiz karakter, e, bir büyücü, yani katalizör kullanıcısı. Muhtemelen bu lunar tarzı reaksiyonları güçlendiren ve oyunun en iyi karakterlerinden birisi, destek karakterlerinden birisi olacaktır Columbina. İlerleyen videolarda konuşuruz zaten. Zibai'ye baktığımız zaman yine katalizör büyücü bir karakter ve aynı zamanda arkadaşlar taş elementini kullanıyor. Yani taş elementini kullanan beş yıldızlı bir karakter görmeyeli oldukça uzun bir zaman olmuştu gerçekten. En son işte dört nokta üçte falan Navia geldi. Şimdi üzerine Zibai'nin gelmesi. Bakalım artık tekrardan taş elementine geri dönüş yaşayacak mıyız? Nod-Krai karakteri olduğundan dolayı lunar kristalleşme reaksiyonu vesaire vuracaktır zaten. Yine ilerleyen videolarda konuşuruz onu da. Illuga'mız var. dört yıldızlı bir taş karakteri. Muhtemelen Zibai'yi güçlendirmek adına gelecektir. Kendisi mızrak kullanıyor. Şu an detaylarını, yetenek detaylarını vesaire bilmiyorum ama muhtemelen Zibai'yi güçlendirmek adına olacaktır diye düşünüyorum. Zaten dediğim gibi ilerleyen videolarda bunları koyacağım. Hep aynı şey diyor. Hani Goro gibi olabilir. Biliyorsunuz bazı karakterlerin dört yıldızlı karakterleri var ve onu güçlendiriyor. Mesela hani Goro'ya baktığınız zaman Itto'yu güçlendirebiliyor. İşte Faruzan'a baktığınız zaman Wanderer Xiao'yu güçlendirebiliyor. Illuga da muhtemelen Zibai'yi güçlendirebilen bir karakter olacaktır diye düşünüyorum. Sonuç olarak önümüzdeki güncelleme dört yıldızlı Illuga, taş elementini kullanan mızrak karakteri, Zibai beş yıldızlı taş elementini kullanan bir katalizör karakteri ve Columbina da beş yıldızlı su elementini kullanan bir katalizör karakteri olarak oyunumuza eklenecek. Güncelleme yanında dediğim gibi iki Ocak sabah sekizde yapılıyor. Yetenekleri henüz resmi olarak duyurulmadığı, yine de anlatmamı vesaire istiyorsanız bakabiliriz artık çünkü adamların umurunda değil yani. Aynı zamanda bugün Kasvetli Taarruz yenilendi ve bu akşam Kick'te canlı yayında olacağım. Kasvetli Taarruz deniyor olacağız ve aynı zamanda biliyorsunuz sponsorumda sadece benim referanslarım özel çekilişler vesaire de oluşturuyorum canlı yayında. Yani Hesap nokta com nokta tr'nin benim adıma oluşturmuş olduğu çekilişlerin dışında bir de referans özel çekilişler de yapıyorum. Onlara da katılabilirsiniz. Hesap nokta com nokta tr'yi biliyorsunuz zaten uzun süredir yüzde otuz daha uygun fiyata alışverişlerimizi yapmak için bu siteyi kullanıyoruz. Siz de bir denemek isterseniz referans linkimi açıklamaya bıraktım. Oradan üye olaraktan hem bana destek olabilir hem de uygun fiyatlı alışverişlerinizi yapabilir, çekilişlere katılabilirsiniz. Yani bugünkü olay da böyleydi. Akşamki Stygian Onslaught işte e, neydi Kasvetli Taarruz yayına da hepinizi bekliyor olacağım. Kick nokta com slash TurkishTabibito adresinden izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu akşam görüşürüz. Hoşçakalın.